Nils Holgersson, Nils Holgersson fliegt mit den Gänsen davon.
Hayır, Nils uyan. Yoksa aşağı düşersin hadi. Nils kendine gel. Hadi.
Ay bırak da biraz uyuyayım çünkü çok yorgunum.
Krümel, lass mich weiter schlafen. Ich bin noch so müde, unendlich müde.
Çok yorgunum.
Hayır olmaz.
Onu tut Carrot.
Halt ihn fest, bis wir unten sind, Krümel.
İnecek bir yer bulacağım.
Ich suche uns einen Rastplatz.
Böyle uçamayız.
Das ist mir jetzt zu gefährlich.
Onun için çok tehlikeli. Evet.
Dikkat et. Ha, düştü bile. Ha, canı yanmış olmalı. Ha, yine de uyanmadı.
Hadi kalk artık.
Nun komm, wach auf.
Biraz koşarsan belki uykun açılır.
Steh auf und lauf rum. Vielleicht wirst du dann wach.
Ach, Gorgo, lass mich doch bitte, bitte hier liegen und schlafen.
Aa, Gorgo, izin ver burada yatıp biraz uyuyayım ne olur.
Ciddi olamazsın.
Willst du wirklich, Nils, dass wir jetzt so kurz vor unserem Ziel so viel Zeit verlieren?
Hedefimize bu kadar yakınlaşmışken bunu isteyeceğini sanmıyorum.
Ich will endlich nach Lappland kommen und das willst du doch auch.
Ben bir an önce Laponya'ya varmak istiyorum.
Ne yapıyorsun Gorgo?
Was machst du denn, Gorgo?
Hemen aşağı in ve beni bırak ne olur.
Setz mich ab, geh sofort runter.
Sonra Nils, sonra istediğin kadar uyuyabilirsin.
Später, Nils, später. Du kannst später schlafen. Ich möchte jetzt endlich meine Heimat wiedersehen.
Artık yurdumu görmek istiyorum.
Bir saat geç ya da erken gitmen neyi değiştirir ki Gorgo?
Was macht denn eine Stunde früher oder später schon aus?
Bir an önce Akka ve Martin'i görmek isteyen sen değil miydin?
Du warst doch derjenige, der es vor Sehnsucht nach Akka und Martin nicht aushielt.
Ja, natürlich, aber deswegen kann ich doch mal schlafen müssen.
Evet tabii ama önce biraz uyumam gerekiyor. Devam edemeyeceğim.
So geht's nicht, es ist viel zu kalt.
Lütfen, hava çok soğuk.
Bu sadece senin fikrin.
Das hast du dir selbst eingebrockt.
Aa, yorgun olmaya bile hakkım yok.
Man wird doch mal müde sein dürfen.
Es dauert nicht mehr lange.
Fazla uzun sürmez. Geldik sayılır.
Wir sind bald da.
Gorgo, ich friere, mir ist kalt.
Gorgo, burası çok soğuk.
Hier oben ist es auch nicht wärmer als da unten, also halt aus.
Burası da aşağıdan farklı değil. Yakınma lütfen.
Ama gerçekten de soğuk.
Ha ne?
Ach was, er soll sich nicht so anstellen.
Bebek değil ya, soğuk bir rüzgarın zararı olmaz.
Er muss sich an den kalten Wind gewöhnen. Wer sich in Lappland zurechtfinden will, der muss schon was aushalten können.
Laponya'ya varmak istiyorsa bazı şeylere göğüs germesini öğrenmesi gerek.
Da ist man nämlich dem Fürsten der Kälte sehr nah.
Bu soğuk buz prensinin yüzünden.
O da kim? Hakkında hiçbir şey duymadım ben.
Von dem habe ich noch nie gehört.
Her yıl ilkbaharın gelmemesi için güneşle savaşır.
Der Feind der Sonne. Jeden Frühling kämpfen die beiden miteinander.
Das klingt ja nicht sehr freundlich.
Bu hoş bir şey değil.
Wenn du mich jetzt nicht sofort absetzt, dann rede ich kein Wort mehr mit dir.
Beni hemen indirmezsen seninle bir tek kelime bile konuşmayacağım Gorgo.
Ist mir gleich.
Umurumda değil.
Aa, güneş, sıcak.
Die Sonne. Schön warm.
Ha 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 ha. Laponya, burası Laponya.
Lappland, wir sind in Lappland. Wir sind da, ich bin zu Hause.
Sonunda yurduma kavuştum. Kokusu bile başka, düşlerim gerçek oldu.
Warum bin ich hier nur jemals weggeflogen? Nein, ich hätte Lappland niemals verlassen dürfen.
Laponya'dan hiç ayrılmamam gerekirdi.
Es gibt nichts Schöneres als Lappland.
Buradan daha güzel bir yer olamaz.
Ah,
<laughs> Tek kelimeyle harika.
einfach herrlich.
Nils, aç gözlerini, geldik.
Nils, mach die Augen auf, wir sind da. Wach auf, du Schlafmütze.
Ah miskin şey.
Ha, evet doğru. Ha, bir şey mi söyledin, geldik mi yoksa?
In Lappland, wir sind zu Hause.
Laponya'dayız, evimize geldik.
Ah.
<laughs>
Bizi buraya dinlenelim diye mi indirdin sen?
Sen Nils'e göz kulak ol.
Lande du mal auf einem Fuß.
Sonra sizi buradan alacağım.
Ich hole euch später wieder ab.
İşin mi var?
Ja.
Evet.
Gorgo, nereye gidiyorsun?
Neredeyiz biliyor musun?
Hayır.
Ya Gorgo nereye gitti?
Und Gorgo, weißt du, wo der ist?
Aa, çok yorgunum.
Umarım geri döner. Bizi burada bırakırsa ne yaparız bilmiyorum. Gerçekten.
Aa, o konuda ona güvenebilirsin. Geri gelecektir. Bizi zor durumda bırakmayacaktır eminim.
Umarım söylediklerin doğrudur. Ah. Ah, bunları artık düşünmeyip uyuyacağım. Çok uykum var.
Nils! Nils!
Aa, sen kimsin? Benden ne istiyorsun?
Beni tanımıyor musun? Ben güneşim. Başka kim olabilir ki?
Evet, seni tanıyorum ama benimle nasıl konuşabiliyorsun?
Neden böyle sorular soruyorsun? Söyler misin, konuşmadan seninle nasıl anlaşabiliriz biz?
Aa,
Hadi benimle gel, sana yolu, serinliğe giden yolu göstereceğim. Hadi gel, benim acelem var.
İyi de nereye gideceğiz?
Tabii ki hedefimize varana kadar kuzeye doğru gideceğiz.
İyi ama hedefimiz neresi? Gorgo neredesin? Gorgo! Güneş ne yapacağını bilir. Gorgo'yu çağırmam için bir neden yok.
Nils, nereye gidiyorsun?
Aa, doğrusu ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Hadi gel. Bu kadar hızlı koşabildiğimi ben de bilmiyordum. Ay, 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 ay,
Yeter Nils, daha fazla tutunamayacağım. Burada ne işimiz var söylesene.
Bist du müde, Nils?
Ha?
Güneşi iyi tanırım. Her zaman böyle yapar. Dikkat edin, aşağı düşmeyin. <laughs>
Bu yıl artık gelmeyecek diye düşünüyorduk.
Evet, haklısın. Bu yıl biraz geç kaldı.
Hadi
Siz de gelin, hadi kuzeye doğru gidiyoruz.
Evet, hadi gelin. <laughs> İşte böyle.
Ben de gelebilir miyim?
Evet, tabii ki gelebilirsin.
Teşekkür ederim. Sen de kimsin?
Ben Nils Holgersson.
Evet.
Akka'nın ekibindenim. Eminim buralarda adını duyan vardır. Hadi toplanın, hadi gidiyoruz, hadi buraya gelin.
Bunlar nereye gidiyorlar?
Kuzeye gidiyor. İlkbaharı karşılamak için. Hey, bizi de bekleyin.
Harika. Evet, evet. Biz de geliyoruz.
Rica etsek bizi de alır mısın?
Tabii Hep birlikte gidelim.
Biz de geliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Aa, şuraya bak.
Evet, çok iyi. Bu hoşuma gitti. Böyle dost ve yardımsever olursanız kışı ve soğuğu rahatlıkla dize getirebiliriz arkadaşlar.
Bu inanılmaz bir şey. Böyle bir şey göreceğimi ummazdım doğrusu.
Evet. Umarım böyle sürer.
Neden böyle söyledin? İlkbahar sürmeyecek mi? Güneşin bizi yanına almasının bir nedeni olmalı.
Bilmiyor musun?
Ha ne?
Güneş kuzeye doğru gidiyor. Çünkü kar ve buz prensiyle savaşacak.
Öyle mi?
Kar ve buz.
Kar ve buz prensiyle mi?
Evet, buna mecburum ama korkmanıza gerek yok. Bana güvenebilirsiniz.
Neden birdenbire soğuk oldu?
Nils, bu benim hiç hoşuma gitmedi.
Benim de öyle.
Ürktüm.
Neredeyiz?
Devam edin. Beni izleyin. Korkmanız için hiçbir neden yok.
Aa, aa. Diğerleri nerede? Hepsi kaçtı mı? Hiç değilse sizler kalın. Ne güzel eğleniyorduk lütfen.
Buraya kadar geldim. Bir adım ileri gitmem. Biz dönüyoruz.
Burada yiyecek bir şey bulamam.
Burada kalamayız. Harika renklerimiz solar. Bizim de tanelerimiz dökülür.
Sen de gitme baykuş. Burada kal.
Hayır hayır sevgili dostum, siz istiyorsanız devam edebilirsiniz.
O kadar yorgunum ki yapraklarımı taşımak zor geliyor.
Hadi gelin. Beni izleyin. Neden korkuyorsunuz ki? Bana güvenin. Arkamdan gelin.
Ona inanıyorum. Peşinden gideceğim.
Evet.
Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Buzlar Prensi orada yaşıyor.
Ben kimseden korkmam. Hem kimden söz ediyorsun sen?
Şimdiye kadar duymadınız mı? Buzun, soğuğun ve karın prensi, akan suların sahibi de o. Burada doğadaki her şey ondan korkar. Sular da öyle.
Sular da mı korkuyor? Ha, şimdiye kadar duyduğum en büyük saçmalık.
Tamam, başladı. Artık yapraklarımı bile tutmam olanaksız.
Ha, şuraya bak Nils, güneşin durumu çok iyi değil.
Artık gülmüyor değil mi?
Hadi biz gidelim bari.
Burada kal çocuk, yoksa donarsın. Burada kal.
Krallığıma gelmenin zamanı geldi. Öyle mi Güneş?
Senin zamanın doldu. Bunu bal gibi biliyorsun. Şimdi sıra bende. Kuzey benim idarem altına girdi.
Geçen yıl da bunu iddia ettin ve nasıl olduysa başardın. Ama bu yıl ben çok iyi hazırlandım. Buraya kadar gelebildin. Ama ileri gitme.
Göreceğiz bakalım. Benim ışınlarım uzun kış günleri boyunca güçlerini topladılar.
Acele etme. Gülmen dudaklarında donacak. Seni uyarıyorum. Bu yıl başarı yok.
Bunu her yıl devamlı yinelersin. Sonra da tükürdüğünü yalarsın.
Buz ve soğuk.
Sıcak ve ışık. Işınlarımla seni yeneceğim, anladın mı?
Buz ve soğuk. Kar ve kayalar ve kış.
İlkbaharın zamanı geldi. Çiçekler açacak ve otlar büyüyecek. Ağaçlarsa yapraklanacak. Artık doğanın canlanması gerek. Kuşlar şarkı söylemeli, kelebekler dans etmeli. Karlar erimeli ve buzlar çözülmeli. Güneş, sıcaklık, ışık, hava, her taraf pırıl pırıl olmalı.
Başaramayacak. Doruklar hala karanlık.
Kar, buz ve soğuk dünyayı yönetir.
Hadi Nils, çabuk saklanalım.
Güneş ne bekliyor? Neden bir şey yapmıyor?
Nils.
Ne yapabileceğini göster. Savaş benimle.
Aa, Tanrım çok soğuk. Yardım et Nils, dönelim buradan hadi.
Hayır olmaz. Bak dinle. Güneş bizi kesinlikle koruyacaktır.
Pes mi etti? Şaşırdın mı sevgili Güneş? <laughs> Zaferinden emindin öyle değil mi? Cesaretin ve gururun nerede kaldı peki?
Acele etme. Henüz her şey bitmedi.
Yaşasın! Savaşı güneş kazandı.
Güneş kazandı. Evet.
Biraz erken güldün.
Nils hadi çabuk gidelim buradan hadi.
Şuna bak, güneş kayboluyor, gücü kalmadı. Bunu yapamazsın güneş, geri gel.
Güneşi kim çağırıyor?
Sessiz ol Nils.
Onu bana getir.
Kaçalım Nils. Koş hadi, koş Nils, koş. Hadi. Yetişiyor. Hadi çabuk ol.
Git şuradan. Bırak, bırak beni. İmdat! Biri bana yardım etsin.
Nils. Nils hadi. Nils sakin ol hadi.
Ay, güneşi seviyorum. Kar ve kış istemiyorum.
Sanıyorum bu üşüdüğü için oldu. Uyan, düş görüyorsun.
Çok yazık. Onu yenemedi. Ha? Sen nereden çıktın? Aa.
Ha, Gorgo.
İyi ki düşün gerçek olmadı. İmdat diye bağırıyordun.
Sanırım açlıktan kötü bir düş gördün.
Ne diyorsun sen? Güneşe yardım edemedim. Buz prensini yenemedi ve yok oldu gitti.
Hiçbir şey anlamadım.
Belki de dedikleri gibi sadece bir düştü. Bakın Buz Prensi orada, bakın orada duruyor işte.
Ha, yeter artık.
Uyanıkken de düş görmeye mi başladın?
İmdat, bu kartal.
Ne diyor?
İmdat, kartal diyor. İmdat, kartal geliyor. İmdat.
Saklanalım Rasa.
İmdat. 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 Tehlike var. Çok tehlikeli. Evet.
Bu size sözünü ettiğim Gorgo Nils ve Krümel'i getiriyor.
Nils baksana, bunlar Akka ve Martin değil mi? Hadi baksana.
Evet, Martin, Akka.
Aa, Nils. Nils.
Martin.
Yuhuu!
Nihayet Nils ve Krümel Laponya'ya gelebildiler. Dostlarını tekrar görmekten mutlu oldular. Laponya'da başkalarına da rastladılar. Asa ve küçük kardeşi Mats, Nils'in eski komşularıydı. Çocuklar babalarını arıyordu. Nils çocukların yolda olduklarını biliyordu. Uzun zaman önce onları bir kez görmüştü. Ama Laponya'ya kadar gelecekleri aklına gelmemişti. Bundan sonrasını sizlere gelecek bölümde anlatacağım.